Çaydanlığımızı e, revolve, daha ziyade loft komutunu kullanarak şu kısmını yaparak anlatmaya çalışacağım. Sonrasında da sap kısmını sweep komutuyla yapacağız. E, ön, yeni bir sayfa açıyorum şöyle. Ön düzleme bir sketch açtık. Ee, öncelikle kapak kısmından başlayacağız. Kapak ve gövdesi aynı sketch içerisinde olacak. Ee, lütfen hani çok dikkatli bir şekilde çizelim. Şu e, kapağın yüksekliği yirmi üç milimetre olacak. Ben de gerçeğe yakın bir şekilde çiziyorum. Şimdi oluşturacağım yayın radyüsü altı buçuk. Şu anda şöyle biraz yaklaştım. Gerçeğe yakın bir şekilde çizmeye çalışıyorum. Tamam. Şimdi oluşturacağım yayın radyüsü on altı. Şöyle sağ e, dıştan değil de pardon şu, e, hafiften şöyle yaptım. Evet. Radyüs on altı yakın bir değer verdim. Şimdi de radyüs üçlük bir yay çiziyorum. Şöyle çok az da bir düz çizgi indim. E S C ile çıkıyoruz. Yaklaştırdım. Ee, ölçülendirmeyle başlayalım. Bu yüksekliğimiz yirmi üç. Yayın radyüsü altı buçuk, on altı ve üç dedim. Şöyle. on altının merkezinden orijine olan mesafe dokuz buçuk milimetre. Bu düz çizginin bittiği yerden merkeze olan yüksekliğimiz üç milimetre. Radyüs üçün bittiği yerden tepe noktasına olan yüksekliğimiz ise on dokuz milimetre dedim. Bu düz çizginin merkeze olan yatay mesafesi yedi milimetre dediğimizde şu kapak kısmını oluşturduk. Yani üst kısmını daha bitmedi yalnız. Tekrar devam ediyorum. Orijinden şöyle düz geldim. Radyüs kırk yedilik bir yay çizmeye çalışıyorum şöyle. Şuralarda bir yerlerde çizdim. Sonrasında şu aşağıya doğru düz geldim. Yana doğru geliyorum şöyle. Şöyle geldim, yukarı doğru çıkıyorum. Yana doğru geldik. Şöyle bir yerde bıraktım. Şimdi ölçülendirelim isterseniz. Önce bir teğetliği kontrol ettim. Evet, teğet. Radyüs dediğim gibi kırk yedi milimetre. Sonrasında şu çizgimizin mesafesine geliyorum. üç milimetre dedik. Yaklaştırdım. Şuranın yüksekliği dört milimetre. Devam ediyorum. E, radyüs kırk yediyi verdik. E, şuradan orijine olan yatay mesafemiz yirmi dokuz milimetre dedik. Orijinden üç milimetrenin olduğu yer olan yüksekliğimiz on iki milimetre dedim. Ee, az sonra burası mavi, e, siyah tam tanımlı hale gelecek. Şu anda mavi olacak da offsetlemeler bittikten sonra yapacağım. Radyüs üçlük bir yuvarlatma verdim şuraya.
Şu alt kısmı yaklaştırdım. Tekrardan fillet'e geldik. En son komuta Enter tuşuyla dönebilirsiniz. E, radius bir veriyorum. bir, iki ve şu, e, şu kısım yapmadı. Şu kısmın mesafesini vermem lazımdı. E, tamam. Şurayı bir onaylayalım. Az sonra orayı da yaparız. Ölçülendirmeye geldim. Şuradan orijine olan mesafemiz ise otuz dört dediğimizde bu kısım biraz daha büyüyecektir. Ve radius biri çok rahat verebileceğim. Radius bir dedik. Şurayı da oluşturduk. Tamam. Öyle kontrol. Yukarıdaki yedi milimetrenin şu düz çizginin dikeyde hizalıyorum. Şimdi offset dedim. Şöyle üç milimetre yaptık. Evet, şimdi bakın tanımlı hale geldi. Şurayı şöyle birleştireceğim. Ee, trim diyorum. Corner'da diyebilirsiniz. Şu kenar ile şurayı şöyle birleştirdik. Ee, buraya da bir radius üçlük bir köşeye de yuvarlatma verdiğimizde şu kapak kısmı oluşmuş oldu. Şimdi çaydanlığın gövdesini oluşturacağım. Ee, arc komutuna geldim. Three point arc. Burada bir yayın başladığı, iki ve üç diyorum. Bakın şu geliş güzel bir yay çizdim. Fakat şu üç milimetre offset dediğim yay ile kontrol oluşturduğum yayımız core radial, yani bunun devamıymış gibi, hani aynı eksen üzerinde aynı çaptaymış gibi bir çizelim. Şu kısım şöyle bir kalsın. Tekrar devam ediyorum. Ee, şöyle geldik. Şuranın hizasında şöyle geldim. Şurası dik çıkacaktık. Şöyle bir şey yaptık. dört şöyle yana doğru kaydırayım da şurayı dik yapalım. Tamam. Şimdi ölçülendiriyorum. Ee, şuradan şuraya olan mesafemiz bir milimetre. Şuradan şuraya olan mesafemiz bir milimetre. Şurayı da şöyle bir yaptık. Tamam. Şurayı şöyle birleştiriyorum. Extend de olur. Trim'deki corner de olur. Tamam, corner'la yapalım. Şurayı şöyle birleştirdim. Fillet diyorum. Radius, e, pardon, fillet dedim. Şöyle geldik buraya. Onda beşlik bir şöyle yuvarlatma verdim. Bu kısım e, şöyle bakıyorum. Şuralarda ufak radyüslerimiz var. Radyüs bir dedim. Şurası, şu, şurası. Hmm. Şunu bir sileyim. Onaylayalım. Sonrasında şöyle şuraya sıfır nokta beş diyorum, pardon. sıfır nokta beş dedik. Bir de şu çizgiye. Evet, burayı verdik. Sonrasında tekrardan sıfır nokta beş, bir de şuraya radyüs verdiğimizde bu kısmı bitirmiş olduk. Şimdi bu şöyle bir kalsın. Tekrardan alttan devam ediyorum. Orijinden dikeyde aşağıya doğru bir eksen çizdim. Bu eksenin bittiği yerden en tepeye, yani ilk baş çizdiğimiz yaya, yaya olan, yani çaydanlığın tam boyu yüz yirmi Şöyle geliyorum. Şöyle yaptım. Burada gene three point arc dedim. Orijinde değil, orijinin yukarısında bir, iki, üç şöyle bir yay çizdik. Eksenin bittiği nokta ile yayın bittiği noktayı yatayda hizalıyorum. Sonrasında şöyle tekrardan devam ediyorum. Şöyle bir şeyle çakıştırmamaya çalıştım. Tamam. Şöyle de bir düz çizgi çizdik. Ölçülendiriyorum. Şuradan şuraya olan mesafemiz üç milimetre. Radius seksen. Radius seksenin başladığı e, şu, pardon şurası üç milimetre. Bu üç milimetrenin başladığı yerden orijine olan mesafemiz ise otuz milimetre dedik. Evet, şurası kaldı. Şöyle bakın yaklaştırdım. Ve corner diyebilirsiniz ya da direkt ben fillet diyorum. Radius beş. Bu kenar ve bu kenarı radius beş yap dediğimizde radius beş yaptık. Şimdi bu kontürün tamamını offset diyorum. üç milimetre offset diyeceğiz ama tamamını bakın select chain dedim. Tamamını yukarıya doğru offsetlemiş olduk. Tabii şu kısmı birleştiriyorum gene. E, corner dedim. Şöyle her iki yeri birleştirdik. Fillet dedik. Radius beş. Şuraya bir radius beşlik yuvarlatma verdim. Şu noktayı da silmeye çalışıyorum ya. Dışarıya doğru taşıyayım. Taşıdıktan sonra silindi. Yukarı bitti. Şu alt kısım kaldı. Bakın. Ee, şuraya da bir radius beş vermem lazım. Bir deniyorum. Şöyle, evet, radius beş dedik. Bu şekilde yapmış olduk. Offset'ten dolayı şu çizgi biraz dışarı taşıyacaktır. Burayı trimlemeyi unutmayalım. Şöyle ve şurayı da kapatıyorum bakın. Evet. Artık e, son bir kontrolümü yapayım. Sanırım bitti diye düşünüyorum. Evet. Sketch'ten çıktım. E, komutumuz revolve. Tabii iki tane kapalı bölge var. Thin Feature aktif hale geldi. Thin Feature kaldırıyorum. Neyin etrafında? Bu eksen etrafında. Dediğim gibi iki tane kapalı bölge olunca program bana soruyor. Diyorum ki bu bölgeyi döndür. Bir de geldim burayı. Yani ben kendim seçiyorum manuel bir şekilde. Ortası boş olduğu için Thin Feature aktif hale geldi. Yani et kalınlığı vermek istedi program. Bu şekilde yaptık. Şimdi şöyle e, ağız kısmını yapmaya geldi. Ön düzlem bir sketch açtık. Şöyle karşıdan dik bakıyorum. Şimdi geldim dikeyde bir eksen çizdim. Şöyle S C ile çıktım. Bu bizim eksenimiz. Tekrar devam ediyorum. Şöyle bir eksen çizdim. Çaprazlamasına doğru sağa doğru inecek şekilde ölçülendirelim. Eksenin pardon başladığı yerden orijine olan mesafemiz, yere olan mesafemiz on iki milimetre.
Eksenin başladığı yer noktadan merkeze olan yatay mesafe otuz beş. Sonrasında eksenin bittiği yerden merkeze olan mesafe elli altı. Dikeyle yaptığı açımız ise pardon şöyle dikeyle yaptığımız açımız ise şu şekilde geldim. yirmi sekiz dedim. Şu şekilde yaptık. Bakın parçamız şöyle oynuyor. Ee, tabii buradaki sıkıntı bu ekseni tam ben şurada çakıştırmamışım. Evet, çakıştırınca tanımlı hale gelmiş oldu. Biraz şöyle bir milim falan boşlukta bırakmışım. Bir de boşlukta şöyle gelişi güzel bir tane gene yardımcı çizgi çizdim. Gelişi güzel çiziyorum. Gene eksenin başladığı yerden orijine olan mesafemiz doksan iki. Eksenin bittiği noktadan orijine olan yatay mesafemiz doksan yedi. Dikeyle yaptığı açımız şöyle geliyorum yirmi yedi. Bu şekilde yaptım. yirmi yedi derecelik bir açı verdim. Eksenin bittiği noktadan tabana olan yüksekliğimiz ise geldim doksan altı dediğimizde yardımcı çizgilerimizde, çizgimizde, çizgilerimizde oluşmuş oldu. Şimdi şöyle spline'a geliyorum. Burada baştaki ile baştaki bitti, e, biten spline ile biten spline'ı çakıştıracağım. Şöyle çaydanlığın ağız kısmına kafasını benzetin. E, sonrasında zaten e, çekiştirerek düzelteceğiz. Toplam beş tane nokta atacağım. Bakın kaç tane oldu? üç, e, dört. Şöyle geldim. Bakın eksik olursa zaten nokta ekleriz. bir, üç, dört, beş tane tamam. Burayı yaptım. Tekrardan spline dedim. Şöyle yaptım. altı tane sanki oldu burada. Ee, şu, tamam. Şu altı bir tane nokta zaten burada fazlalık. Alt taraf altı tane, yukarıda beş tane olsun arkadaşlar. Şöyle bakın. Biraz benzettik. Tamam. Sonrasında zaten şu iki noktayı birleştirdim. Alttaki iki noktayı birleştirdim. Şöyle noktaları birleştiriyorum bakın. Şu şekilde üç tane e, çizgi çizdim. Tabii bunları seçiyorum. Bunlar yardımcı çizgi, yani constraint geometri. Bu eksen, bu eksen ve yukarıda çizdiğim ekseni eşitliyorum. Şimdi eşitledik. Tabii işte artık biraz şekil değişti eşitleyince. Şöyle bakın. Yaklaşıyorum. Şöyle çaydanlığın alt kısmına benzetmeye çalıştım. Şöyle yapmaya çalışıyorum. Bakın şu kısımları da. Şöyle oynatabilirsiniz zaten sağa sola. Tabii çakıştırmamaya çalışıyorum. Bakın bırakırsam çakışacak.
Hı. Şöyle bakın, biraz daha belki bir miktar oynatabilirsiniz. Tabii size kalmış, artık ihtiyacınıza kalmış. Şöyle yaptığımızda şuralar. Tamam. Şöyle bir yapalım. Olmazsa zaten düzenleriz. Sketch'ten çıktım. Şimdi benim amacım bu noktalardan geçen şöyle e, bunlara e, nasıl iki noktaya paralel bir şekilde plane atmak istiyorum. Şöyle yapacağım. Referans geometri plane dedim. Noktanın başlangıcı, bitişi ikisinden geçiyor. Ama ikisinden bakın dik geçiyor. Benim işime yaramadı. Şöyle geldim. Ön düzlemi seçersek bakın ön düzleme dik iki noktadan geçen bir tane plane oluşturmuş oldum. Tekrardan geldim plane komutuna. Şöyle bir boşa tıklıyorum. Hani plane seçili değilken. Ee, bir, ikinci nokta geldim. Ön düzlem dediğimizde bakın ikinci plane oluşturduk. Gene bir, iki, şöyle ön düzlem dedik. Pardon, plane seçiliyken girmişim. Bir boşa tıkladım, öyle girdim. bir, iki, ön düzlem. Şöyle yaptık. bir, iki dedim. Bir de ön düzlemi seçtiğimizde bakın şöyle toplam beş tane plane'imiz oluşmuş oldu. Plane'leri seçiyorum. Şöyle hide ile gizledim. Sırayla başlayalım. Bir tane plane'i sketch açtık. Bir tane daire çiziyorum. Şu eksenin ortasından şuraya bir tane daire çizdim. İkinci plane'ime geldim. Bir sketch açtım. Bunu da şurada oluşturduk. Hemen üçüncü plane'e geldik. Bir sketch açtım. Sanırım tam e, çakıştırmadım bakın. Bu dairenin merkezi ile bu eksenimiz midpoint derseniz ortadan çakıştırmış oldunuz. Bazen hani mouse kayar, bir şey olur, yapamazsınız. Manuel bir şekilde hizalarsınız. Tamam, bunu da yaptık. Hemen en alttaki plane beşimize geldim. Bir sketch açtım. Şuradan şuraya. Burada da ne gibi bir sıkıntı oldu? Ortadan çakıştırdığım halde. Bu e, daire ile kontrol. Şöyle bakın. Şu nokta ile bu yolu seçtim. Çakışık dedik. Şöyle tanımlı hale getirmiş oldum. Evet, şimdi geldik loft'a. Profilleri seçiyorum.
Şöyle sırayla seçtim. Eğrimiz kenarından geçtiği için bakın Guide Curve'ı aktif hale getirdim. Eğriyi seçip onayladık. Bir de yukarıdaki eğrimiz var. Bunu da seçtim onayladığımızda benim oluşturduğum eğriye benzeyecek şekilde loftumuz oluşmuş oldu. Bakın şöyle. Kesitini alıp baktığımda e, evet şuralarda biraz sıkıntılar var. Onları zaten az sonra halledeceğiz. Şimdi sıra geldi şu sap kısmını, e, yani tutacak kısmını oluşturmaya. Gene geldim. Ön düzlem bir sketch açtım. Sweep komutunu uygulayacağım. O yüzden bir yol çiziyorum. Bakın özellikle dışarıda ya da ucunda değil içeride çiziyorum. Şöyle yaptık. Tamam. Ve bu yolumuza dik bir düzlem atacağım. Referans geometri plane. Nokta yol. Derslerde özellikle üstüne bastıra bastıra söylüyorum. Nokta yol diye. E, sweeplerde bu şekilde plane atacağız. E, şöyle geliyorum, bir tane daire çizdik. Bu nokta dairenin merkeziyle bu yol pierce dedik. Tanımlı hale getirdim. Buradan çıkıyorum. Sweep dedim. Profil yol. Evet, onayladığımızda bu kısmı da yapmış oldu. Bir kesit alıp bakalım. Onayladığımızda bakın sıkıntıyı gördünüz. Burada iç içe geçmeler var. Burayı nasıl hallederiz? Şimdi e, Surface modülü içerisinde offset diye bir komutumuz var. Bakın, offset neydi? Öteleme. Sketch'ten hatırlayacağınız üzere geldim şu iç yüzeyi seçtim. İç yüzeyi arkadaşlar beş milimetre, on milimetre, sıfır milimetre üzerine kopyalamış oldum. Katının üstünde bir yüzey var. Şimdi bakın burada şöyle bir şey yapsam. Şimdi e, tutuyorum e, Surface Offset komutunu. Mouse'un sol tuşuyla taşıdım bakın plane yazısının üzerine, onun altına attım. Şimdi siz şimdi ne görüyorsunuz? Bakın şu unsur ağacını incelediğimizde işte loft yapmış. Ondan sonra e, Surface Offset komutunu kullanmış. Araya sweep komutunu yerleştirmiş diye düşünüyorsunuz. Cut with Surface diye bir komutumuz var. Seçilen yüzeyin, bakın ok dışarıya gösteriyor. İçerisinde ne var ne yoksa temizle. All bodies diyorum. Tamamından temizle dediğimizde temizlemiş oldum. Yani e, şurada bakın iki tane yüzey komutu arasına kalan katı komutunu temizlemiş oldum. Yani sandviç gibi düşünün. İki tane katının arası, iki tane yüzeyin arasındaki katıyı temizlemiş olduk. Şurada bakın bir sıkıntı var. E burada da şunu yapsak, Surface Offset Loft'un önüne taşısam Hani zannedeceksiniz ki önce offset surface yapmış. Daha sonra bakın iki yüzey arasındaki bütün katın artıklarını silmiş gibi düşünebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar parçamızı oluşturmuş olduk. Şimdi geliyorum renk atamaya. Şöyle geldik plastik içerisinde e, red, red height'ı şöyle tutuyorum. İşte bu body. Şöyle geldik. Şu kapak kısmında siyaha boyadığımızda bakın şu şekilde parçamız oluşmuş oldu. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere.